Belki ilk kez duyacaksınız. Bunu daha önce söylemedim. Tabii önce kendimi tanıtayım. Ben Ertem Şener. Gururla söyleyeceğim. Onur duyarak söyleyeceğim. Şirinevler Fen Dershanesi öğrencisi olarak ben de İstanbul Şirinevler Fen Dershanesi 1994 yılında ve aynı zamanda Mahmut Bey de Fatih Yurdu'nda. Ben hiçbir zaman ben değilim. Biz olmadıktan sonra ben kelimesini sevmiyorum ama mecburen kullanmak zorundayım. Üstümüzde çok emeği olan bir isim bana sınavdan 2 gün önce, 3 gün önce ve bizim sınıfımız F1 sınıfıydı. F1 sınıfı da Formula 1 sınıfı gibiydi abi. Sınavdan 3 gün önce bir hocamız merdivenlerden aşağıya iniyor. Hepsi heybetli, birbirinden heybetli tabii. Merdivenlerden böyle iniyor. Paltosu sırtında. Şöyle bir yüzüme baktı. Bizim Türkçe öğretmenimiz, benim Türkçe öğretmenim. Dedi ki, Ali Ertem dedi, benim ön ismim de Ali. Ali Ertem dedi, sen Muğla'yı yaz dedi. Muğla tarihi kazandın dedi, bakın altını çiziyorum. Muğla tarihi kazandın dedi. Ve hocamız deyince Muğla tarihi diye biz de tabii aman tokat, yumruk, dirsek yemeyelim diye Muğla tarihi de yazdık araya. Sınav sonuçları açıklandı ve ben Muğla tarihi kazandım. Bugün bana Muğla tarihten mezun olmamı vesile olan Zaman Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ekrem Dumanlı hocamız.